Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizinle dudak çizimi çalışması yapacağız. Geçen hafta göz nasıl çizilir bunu görmüştük. Bu hafta da dudak üzerinde detayları sizlere göstereceğim. Dersimize artık başlayabiliriz. Şimdi öncelikle dudağımızı çizerken yine geçen hafta da konuştuğumuz gibi yandan bir bakış mı, cepheden bir bakış mı ya da önden bir bakış mı var? Bunu detaylı bir şekilde inceliyoruz. Daha sonrasında çizime başlıyoruz. Biz ilk aşamada önden nasıl çizilir bunu göstereceğim. Çünkü sizin için daha net ve anlaşılır olacaktır. Şimdi başlarken yine bizim açılarımız vardı. Bunlara dikkat ediyorduk ve aynı şekilde dudakta da bizim açımız nasıl görünüyor? Şu kısımlardan bir çizgi çektim mi bizim dümdüz bir açımız varmış burada. Aslında düz bir dudak çiziyoruz. Ne yan bakıyor ne diğer tarafa doğru bakıyor. Sadece düz bir şekilde yapacağız. Yani ben burada düz bir çizgi belirliyorum kendime. Bu dudağımın benim orta kısmı olacak ve bu yandaki kısımları belirleyeceğim. Yine ölçü almıştık. Ölçü nasıl alınır öğrenmiştik. Bu dudağın da genişliği ve yani yüksekliği ve genişliği nasıl, ne kadar orantıda ona bakacağız hemen. En yukarıyı işaretliyorum ve en aşağıyı işaretliyorum. Buradaki açımı alıyorum ve yatay bir şekilde koyuyorum. Birinci kısmımız burasıymış. İkinci kısmımız burası. Ve üçüncü kısmımız tam bittiği yer. Aslında üç kısımdan oluşuyormuş. Demek ki buraya da diyoruz ki dudağımızın genişliği bu kadar olacak. Tahmini bir genişlik. Ben bunun ölçüsünü alıyorum ve buradan başlatıyorum. Bunu da kendim belirliyorum. Birinci kısmımız, ikinci kısmımız ve üçüncü kısmımız. Dudağım bu iki nokta içerisinde olacak ve genişliğimiz bu kadarken yüksekliğimiz de bu kadar olacak. Ve şimdi detayları belirledik, artık başlayabiliriz. Dudakta şöyle bir detayımız vardır. Biz bu dudakların şu bombeli kısımlarını aslında bir yuvarlak olarak görürüz. Aynı şekilde ortada da vardır, yanlarda da vardır. Yani size ufak bir şekilde boş alanda gösterecek olursam yuvarlak, yuvarlak, orta yuvarlağımız ve yanlara doğru da yuvarlaklarımız vardır bizim. Şimdi bunu buraya yerleştirirken ben bu çizgimin ortasını buluyorum. Hemen bakıyorum. Ortamız burası. Sonrasında bu ortaya tam üstteki yuvarlağımı yerleştiriyorum.
Daha sonrasında bunun sağına ve soluna yuvarlaklar yerleştiriyorum. Ve bu yuvarlaklar artık çizerken bizi yönlendirecek. Diğer taraftaki yuvarlaklarımı şu şekilde yapıyorum. Bunlara çok da gerek duymayacağız açıkçası. Ama bu da aklımızda kalsın. Şimdi öncelikle yukarıdan çizerek başlıyorum. Şurayı net bir şekilde görelim. Şimdi bizim dudağın kalbe benzettiğimiz kısmı vardır ve o kısmı bu yuvarlak olarak ele alırız. Şuradan tonlamalarımız girecek. Yuvarlaklar o yüzden bizim için önemli olacak ve şurada bir alanımız var. Daha sonrasında buradan dudağımızın şekline bakarak döndürüyorum ve diğer kenarlardaki yuvarlaklıklardan aşağıya doğru indiriyorum ve bitiş noktama ulaştırıyorum. Aynı şekilde bu tarafta da uyguluyoruz. Yuvarlağımız, şeklimize baktık. Aynı şekilde buradan bunu birleştiriyoruz. Daha sonrasında orta kısma geliyoruz. İki dudağın birleştiği yer. Yine yuvarlağımızı burada kullandık. Ve daha sonrasında geliyoruz, şeklimizi bakarak yerleştiriyoruz. Her dudak yapısı farklı olabilir. O yüzden inceleyip de yapmanız gerekir. Ama bunlar genel kurallardır. Uygularsanız çizerken daha rahat edeceğinizi düşünüyorum. Ve bunu da yerleştirdik. Artık alt kısma geçiyoruz. İki tane yuvarlağımız vardı. Bunun tam ortası bizim şurası olacak. Ve daha sonrasında bu yuvarlaklardan getiriyoruz. Yine şeklimize göre birleştiriyoruz dudağımızı. Yine bu tarafa da uygulayalım. Yuvarlağımız yine buraya değiyor. Ve şeklimize göre getiriyoruz. Ve şeklimizi artık belirlemiş bulunduk. Dudak şeklimiz şu anda belirlendi. Artık tonlamaya geçiyoruz. Yine gözü yaparken hatırlayacağımız gibi, göz çiziminde yaptığımız gibi burada da yine bir alt tonlama yapıyoruz. Daha sonrasında üzerine koyulukları gireceğiz. Alt tonlamamı yapıyorum. Yine üstten başlıyorum ki elim çizimime değmesin.
Buranın alt tonunu attım. Aşağı kısmı alt tonu atıyorum. Bazı yerleri beyaz bırakıyorum. Çünkü çok ışık alan kısımlarımız var. O kısımları çok tonlamak istemiyorum. Ve bu işlemi yaptık. Şimdi bir ton daha artık koyu girmeye başlıyorum. Ve bu yuvarlakları aynı şekilde tonlamada da kullanıyorum. Şimdi burada bir yuvarlağımız vardı ve bizim dudağımızın şurada bir çıkıntısı var. Aynı şekilde kendi dudağınıza da bakarsanız eğer ki onu fark edeceksiniz. Burada biraz daha fazla tonlama var. O çıkıntıyı belli etmek için koyuluk var. Orta kısmı biraz daha aydınlık kalacak. Ve sonrasında yanlara doğru yine bunu dağıtıyoruz. Ve diğer tonlamamızla birleştiriyoruz. Aynı şekilde bu tarafa da uyguluyorum. Ve şuralara biraz detaylar giriyorum. Ve alt tonlamamı bir katı daha giriyorum. Şu an elimdeki kalem 2B kalem olduğu için çok fazla koyu tonlama yapamıyorum. Birazdan kalemimi değiştireceğim ve daha koyu yerleri birlikte gireceğiz. Siz de benimle uygulamalı olarak ilerlerseniz eğer ki daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Çapraz taramalarla tonlarımı destekliyorum. Ve artık başka kaleme geçebilirim. Ve daha koyu ton atmaya başlıyorum. Koyu ve açıklarımızı ne kadar belli edersek resmimiz o kadar canlanır. O yüzden bu tonlamalarımızı kesinlikle ihmal etmiyoruz. Ne kadar uygunsa resmimize bakarak o kadar uyguluyoruz.
Ve alt dudağa geçebilirim artık. Bazı yerlerde daha sonradan hamur silgiyle vereceğim ışıltılar var. Onları da en son sizlere göstereceğim. Buraya çok abartılı bir tonlama girmiyorum. Çünkü en ışık alan kısmımız alt dudağımız şu anda. Benim yaptığım fotokopide, görselde. Çok az buralara da ışık veriyoruz. Ve dudağımız ortaya çıkması için alt kısmına gölge giriyorum. Resmimizi ortaya çıkartmak için. Ben gölgemi biraz daha sert yapıyorum. Daha net belli olması için resimden biraz uzak duruyorum yani çizdiğimiz fotokopiden. Ve artık yine 2B kalemimi alarak sizlere bazı çizgileri belirtiyorum. Dudağımızda da çünkü gözde de yaptığımız gibi çizgilerimiz vardır. Bunları en son belirtebilirsiniz. Ve yönü bu tarafa geçtiğinde tam tersi yönüne alır.
Ve çizgilerimizi de belirtiyoruz tekrardan. Üst kısma geçeceğiz artık. Alt kısmı ayarladık. Şimdi üst kısımda da bazı yerlerimizde çizgiler var. Bunları da yapalım. Şurada bir taşmamız oldu. Onu düzeltelim. Ve devam ediyorum. Orta kısma çizgilerimizi attık ve yan kısmına geçtik şimdi. Ve bu çizgileri atarken biraz yay şeklinde atarsanız eğer ki yönüne doğru olacağı için boyutluluğu daha iyi kazanabilirsiniz. Biraz daha tonlamam eksik kaldığını düşündüğüm için azıcık daha tonlama giriyorum. Ve bazı parlaklıkları verebilirim artık. Buralarda yoğun bir parlaklık görüyoruz. Bu taraflarda ve şurada çok az bir parlaklığımız var. Ve alt kısımda aslında biraz burada bıraktım zaten. İnce bir alanımız var. Yukarı doğru şöyle çıkartabiliriz. Ve aynı şekilde üst kısma da biraz tonlama girmişiz. Bunu da belirtelim. Daha sonrasında bu dersimizi de bitirelim. Buna hafif bir şekilde giriyorum. Çok abartılı olmadan. Çünkü aşağı kısma zaten abartılı bir gölge yerleştirdik.
Evet, dudak çizimimizi de burada bitirmiş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde gözü işledik, gözü işledik, dudağımızı işledik ve burnumuz kaldı sadece. Kaşı da ufak bir şekilde göstereceğim daha sonrasında ve portrenin ana hatlarını genellikle öğrenmiş olacağız. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.